BİTLO kripto para platformu sunar.
Evet, selamlar. on dört Ekim iki bin yirmi dört günlerden pazartesi, haftanın ilk işlem günü, saatlerimiz on bir otuz sekizi gösteriyor. Güzel, kazançlı, sağlıklı bir hafta diliyorum öncelikle arkadaşlar. Şimdi bu hafta önemli bir hafta. Özellikle Perşembe gününe e, yoğunlaşacağız. Birazdan anlatacağım. E, altını takip edenler, altıncılar, gümüşçüler, yani piyasayı genel anlamda takip edenlerin Perşembe gününe e, bir yoğunlaşalım. Yani Perşembe günü takip etmeleri lazım. Şöyle başlayalım isterseniz, yoğun gündemi içeriden ve dışarıdan anlamak adına hızlıca e, biraz hani karışık ama özellikle içeriden başlamak istiyorum. Şimdi haftaya borsa diyelim. Borsa e, satıcılı başladı. Bir düşüşle başladık. sekiz bin yedi yüz sekiz bin sekiz yüzlerin altındayız. Çok moralli bir e, bizim borsamız yok arkadaşlar. Şimdi bu hafta Merkez Bankası toplantısı var. Perşembe günü saat on dörtte. Merkez Bankası toplantısında faizi yüzde ellide sabit bırakmasını bekliyoruz. Aslında bir değişim beklemiyoruz. Piyasanın aslında hem moralini bozan hem de acaba bir şeyler olur mu diyebileceğimiz bir gün olacak. Şimdi Merkez Bankası'ndan faiz indirimi beklemiyoruz. Sabit bırakmasını bekliyoruz. Ama acaba bir umut. Çünkü en son gelen enflasyon aylıkta iki nokta doksan yedi geldi. Aslında aylıkta enflasyonda bir düşüş falan yok. Otomatikman faiz indirim beklentileri de bu seneden iki bin yirmi beşe kaydı. Şimdi borsanın da morali bozuldu. Yani piyasanın da genel olarak bu morali bozuldu. Zaten e, daralan, küçülen, e, şartların zorlaştığı bir e, dönemden geçiyoruz. En azından Merkez Bankası'ndan bu hafta e, gelecek olan daha böyle karar metninde daha piyasanın moralini düzelten, daha faiz indirimine yönelik güvercin mesajların olduğu bir karar metni piyasanın moralini düzeltir. Yani piyasada güzel e, yukarı yönlü en azından ataklar görme ihtimalimiz var Perşembe günü. Ama olur da Merkez Bankası yine çok şahin gelirse ve hani faiz e, daha böyle işte hala enflasyonda gidecek yolumuz var, risklerimiz var e, ve hani daha böyle kalacağız gibi gibi böyle şahin mesajlar verirse piyasada satış baskısı devam eder arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla borsa için bu hafta e, önemli olacak. Şimdi evet, gideceğimiz yer orta uzun vadede iyi yerlere gideceğiz. Zaten borsada birçok şeyin fiyatlandığını düşünürsek diplere yakın olduğumuzda hani her seferinde e, belirtiyoruz. Ama daha da dibin dibi var mı? Hani bunu bilmek de mümkün değil. Borsanın bence morali bozan konulardan bir tanesi de belirsizlik. Yani bizde içeride seçim yok. Ee, hani baktığınız zaman çok öyle hani yani nedir bu belirsizlik? Arkadaşlar belirsizlik bir, Merkez Bankası tarafındaki faiz indirimlerinin ne zaman geleceği konusu sürekli kafa karıştırıyor ve enflasyon düşmedi, düşmüyor.
Bu belirsizlik yaratıyor. İki, şu vergi paketi. Yani vergi paketinden bakın e, kredi kartlarına yedi yüz elli T L işte savunma sanayi için e, para kesilecek. Vergi taslağına girdi bu konu. Acaba daha bunun arkasından neler gelecek? Yani hiç böyle kimsenin aklına gelmeyen, şeytanın aklına gelmeyen bir takım bizlerin düşünemeyeceği bir takım vergisel e, anlamda yeni yeni metotlar, yeni yeni şeyler, vergi paketleri de giriyor. Yani yarın öbür gün bir anda acaba borsaya vergi de koysak mı filan. Hani yok dediler ama defalarca var yok var yok gitti geldi. Bu ve bunun gibi benzeri birçok şey aslında vergi paketinde biraz da e, beklentileri de bozmuş durumda. Bence genel anlamda ekonomiye yönelik e, şu anda piyasa hani nerede duracak bu Merkez Bankası ya da nerede duracağız artık, hani bu para sıkı para politikası, e, bu konjonktür ne zaman bitecek? Sert iniş mi yapacağız, yumuşak iniş mi yapacağız? Yani yoksa sert inişe doğru mu gidiyoruz? Merkez böyle faiz indirimlerini öteleyecek, iki bin yirmi beşe kalacak ve gerçekten e, piyasa yok olacak. Yani hani yok olacak derken hani gerçekten sert iniş senaryosunda birçok e, istihdamda işte bozulma, işsizliğin yükselmesi, e, şirketlerin iflas etmesi gibi gibi yani hani büyük bir kriz, e, ekstra bir krizde gündeme gelebilir. Aslında bu bir belirsizlik mi? Evet, bir belirsizlik yaratıyor. O nedenle Merkez Bankası buna karar verecek. İşte bu da aslında genel olarak büyük bir belirsizlik yaratıyor diye düşünüyorum. Yani belirsizlik var. Net yani, bu kadar net. Yoksa birçok şey fiyatlandı ama piyasa hala bence ee, hani birçok kötü senaryo fiyatlanmasına rağmen emin değil, gidemiyor. Para girişi yok. Faiz hala yüksek. Ve bu belirsizlik e, sert inişe doğru mu gidiyoruz? Moral bozuyor. Bu da belirsizlik yaratıyor. Yani belirsizlik, belirsizlik. Başka hiçbir şey diyemeyeceğim arkadaşlar. Şimdi e, devam edelim. Biraz böyle hemen ilk aklıma gelen hafta sonu yine Orta Doğu'da sular ısınmaya devam ediyor. Hizbullah'ın İsrail'e saldırısını izledik. İşte füzeler vuruldu, bir takım işte yaralanmalar, ölüler vesaire vesaire. Orada durum hala sıcaklığını koruyor. Yani bununla zaten haftaya başlamış olduk. Yani Orta Doğu gerilimi devam ediyor diyeyim ben size. Hizbullah İsrail'e saldırması. Onun dışında hafta sonu aslında Çin'de biliyorsunuz teşvik toplantısı vardı. Şimdi bugün de var bir tane. Cumartesi günü yapıldı. Piyasa çok moralliydi. Özellikle emtia tarafında yukarı gidiş vardı. Yani emtianın genelinde vardı. Sadece altında gümüş değil, çinkosuydu, alüminyumuydu vesaire vesaire. E, fakat cumartesi günü Çin'deki toplantı çok da piyasaların istemediği gibi sonuçlandı. Çok da piyasayı memnun etmedi. Daha çok açıklananlar konut piyasasını teşvik ediyor. Bankalarla ilgili ve yerel yönetimlerle ilgili. Yani Tüketimi arttıracak, e, talebi arttıracak aslında ekstra bir teşvik paketi açıklanmadı. Bu da biraz piyasanın moralini bozdu. E, bugün gelir mi? Bugün izliyoruz ama genel anlamda emtia eksiye döndü. Altın hariç eksiye döndük. E, o moral, motivasyon kayboldu. Haftaya da böyle eksiyle başladık. E, Çin, Asya tarafında ama bugün yeni bir toplantı daha var. Onu takip edeceğiz. Aslında burada konu Çin tarafında bu teşvikler niye isteniyor, niye bekliyoruz? Talebi arttırıcı etkisi olması lazım. Yani tüketimi arttıracak, talebi arttıracak, tüketim talebini arttıracak ki ekonomi canlanacak, sanayi canlanacak, e, bu emtialar kullanılacak gibi gibi, anlatabiliyor muyum? Mesela petroldeki şu düşüşün arkasında bile Orta Doğu bu kadar canlıyken Çin'den çok da istenen o teşviğin gelmemesi yatıyor diyebilirim size. Bunları takip edeceğiz. Küresel piyasalar için de önemli. Çünkü Çin dünyanın fabrikası. Ne kadar üretim, ne kadar canlı bir ekonomi, tüketimin arttığı bir ekonomi o kadar küresele de yansıyacak. En azından hani para, teşvik bütün küresel piyasalara yansıyacak anlamına geliyor. Dünyaya yansıyacak anlamına geliyor diyebilirim size. Şimdi tek tek gidelim. E, gelelim e, bu haftaki o perşembe günün önüne, önemine gelmek istiyorum. E, şimdi ondan önce kriptolar fena yere gelmedi. Gayet güzel bir noktadayız. Ah diyorum, altmış dört bin dört yüz kırk dört dolardayız şu anda Bitcoin. Neden ah dedim? Çünkü o kadar yakınız ki zirveye. Yani şu altmış dört altmış beş bin doların üzerine böyle bir biraz böyle kalıcı e, olabilsek çok hızlı bir şekilde o bu seneki o direnç yetmiş üç bin doları e, göreceğiz e, ve onu geçme ihtimalimiz güçlenecek. Genelde burayı yani son zamanlarda bir böyle geçiyor, tekrardan bir böyle ne yapıyor, işte bir geri yapıyor, çok geçemedik, kalıcı olamadık. Bir yetmiş üç bin dolar direnci bu sene bir kere gördük, bir daha da göremedik. Güzel yükseldi. Hani aranızda mesela aldım, e, tuttum bu sene, para kazandım, e, şu anda hani çıkmak istiyorum diyenler, risk almak istemeyenler de hani düşünebilirler e, kar alımını veya bekleyebilirler <laughs> benim gibi. Ben çünkü burada biraz daha vadem orta uzun vade olduğu için hani tutmaya devam ediyorum. Bitlo'da da portföyüm açık söyledim. Aşağıda referans linki de bırakıyorum. Hala o bin T L'lik kampanya devam ediyor. Yani ilk üye olanlara bin T L veriyorlar. E, yapacağınız işlemler sonrasında karlar sizin oluyor. Zarar ederseniz onu Bitlo karşılıyor arkadaşlar. Bunu da hani araya sıkıştırmış e, olayım. Yani e, Bitcoin'deki, kriptolardaki aslında bu moral hem Çin'deki bu teşvik e, haberleri hem de bu e, Trump'ın e, biraz daha öne geçmesi. Yani Trump biraz daha bir üçüncü suikast de bu arada gündeme gelmiş Trump'a. Hani Trump'la ilgili biraz daha olumlu gelişmeler var. Trump gelirse çünkü daha genişleyici bir para politikası ve Bitcoin'i seviyor. Dolayısıyla kriptoların da önü açılacak. Bunların da bunun da morali var, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla da bu anlamda iyiyiz ama bugün böyle, yarın Düşebilir. Bir anda piyasanın morali de bozabilir. Kısa vadede riskler var mı? Evet var. Öyle söyleyeyim. Şimdi e, gelelim ekonomik takvime baktığımız zaman e, ne dedik? Şimdi bu hafta arkadaşlar bir kere bugünden itibaren Amerika'da F E D üyeleri konuşuyor. F E D üyelerine dikkat edeceğiz. Bol bol her gün bir iki tane F E D üyesi konuşacak. E, bunlar piyasayı şekillendirecek. Tamam mı? Yani piyasa bunlarla şekillenecek. Ne diyecekleri oldukça önemli. Şimdi salı gününe geldiğimizde e, bugün hani bununla başlıyoruz. Salı günü böyle devam edeceğiz. E, hani en önemlilerini size söyleyeceğim. Daha çok böyle işte çarşamba gününü de bakıyorum, şöyle geçiyorum. Ee, yine F E D üyelerinin konuşmaları var. Yine gelecek olan veriler var ama perşembe gününe özellikle odaklanmak istiyorum. Diğer verileri gün be gün anlatırım size. Video uzamasın. Şimdi perşembe günü Euro bölgesine gidelim. Şimdi Avrupa'da bu hafta Avrupa Merkez Bankası'nın toplantısı var. Faiz kararı var. Ve enflasyon alacağız e, perşembe günü. Aslında epey bir başarılı oldular. Manşet enflasyonu ikinin altına düşürmeyi başardılar. Yani e, beklenti de bir nokta sekiz. Çekirdek tarafta hala birazcık böyle e, güçlü e, duruyor ama Almanya bitmiş durumda. Avrupa berbat durumda ekonomik anlamda. İnanılmaz bir daralmanın içerisinde. Özellikle Almanya'da çok ciddi sıkıntılar var. Yani Avrupa'nın biraz daha aslında hızlanması lazım faiz indiriminde. Belki de çok geç kaldılar. E, bunu biraz zaman gösterecek. Neticede Avrupa Merkez Bankası'nın aynı gün, Perşembe günü faiz kararı olacak ve bir yirmi beş baz puanlık faiz indirimi bekliyor piyasa. Öyle söyleyeyim. Bunu takip edeceğiz. Yapacak mı, yapmayacak mı ama genel beklenti böyle. E tabi bir parça faiz indiriminin gelmesi Euro dolar paritesinde biraz daha yakından takip etmek lazım. Euro da biraz zayıflığa e, gösterebilir. Parite biraz düşebilir. Burada tabii dolar endeksinin vereceği tepki de önemli olacak. Yani dolar endeksini de takip etmemiz lazım ama daha çok faiz indirimleriyle e, biraz hani paritede e, bir parça zayıflık görme ihtimalimiz de var. E, tabii çok fazla veri olduğu için istediğimiz o e, normalde olması gereken parite düşüşünde tam anlamıyla göremeyebiliriz. Ama hani e, faiz indirimiyle biraz gündeme gelmesi gerekir diye düşünüyorum. Aynı gün bizim Merkez Bankası toplantımız var. E, onu zaten anlattım e, yayının başında. Bu hafta Merkez Bankası'ndan bir faizde bir düşüş, bir iniş beklemiyoruz. Sabit bırakmasını bekliyoruz ama karar metni çok çok önemli olacak piyasalar için. Peki Amerika? Amerika'da arkadaşlar çekirdek perakende satışlar var. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. E, Philadelphia Fed imalat e, endeksi var. Perakende satışlar var. E, var da var yani hani birçok e, ekonomik öncü gösterge e, Perşembe günü olacak. Hani bir volatilite, bir e, e, ne diyelim hani alım fırsatı e, vesaire vesaire benzer bir şey yani olacaksa eğer Perşembe günü yakından takip etmemiz gerekir diye düşünüyorum. Yani Cuma günü de e, genel anlamda yine F E D üyeleriyle ve birkaç tane önemli E, ekonomik öncü gösterge Amerika tarafından gelecek. Bunlarla e, kapatıyor olacağız. Şimdi e, altına bakalım. iki bin altı yüz altmış dolardayız. Altın güçlü durdu arkadaşlar. Yani Çin'deki bu teşvik olayı olmamasına rağmen e, emtia düşerken altın güçlü durdu. Şimdi geçen hafta iki tane önemli haftaydı. Bu hani alım fırsatı verecek iki hafta. Hem Amerika enflasyonu hem tarım dışı istihdam verisi vardı. Ama altındaki geri çekilme en fazla iki bin altı yüz dolarlara kadar oldu. iki bin altı yüz doların altına inmedi. Hatta iki bin altı yüz iki, iki bin altı yüz üç dolar civarında gerçekleşti. Yani güçlü bir altın var. Ee, iki bin altı yüz doların altına düşmediği için güçlü duran e, bir altında karşı karşıyayız. Dolayısıyla hani çok alım fırsatı verdi mi işte iki bin altı yüz dolarlara kadar e, geri çekilmelerde alan aldı e, bir miktar. Ama iki bin altı yüz doların altını bekleyenler hala almadı. Gelir mi? Hani bu hafta Perşembe günü belki buna bir e, tık izin verebilir. Ama gelmeme ihtimali de çok yüksek. Yani şu anda iki bin altı yüz doların altına getirecek bir e, süreç yok. Tam tersine e, şu anda görünüm hem teknik olarak hem temel olarak altının biraz dinlendiğini, iki bin altı yüzlere geri çekildikten sonra şu an bir atak yaptığını görüyoruz. Bu Orta Doğu besliyor. Onu söyleyeyim. Çin'deki teşvikler öyle ya da böyle dolaylı yoldan besliyor. E, Fed'in her türlü faiz indirim sürecine girdiğini biliyoruz. Ne olursa olsun e, Kasım ayında e, Amerika'daki belirsizlik, yani seçim belirsizliği artı Fed'in toplantısında ne olursa olsun hani bir yirmi beş baz puanlık faiz indirimi öyle ya da böyle potada yani olacak e, anlamında söyleyeyim ben. Yani genel anlamda altının bir alım olduğunu görüyoruz. Yani düşmediği için alım iki bin altı yüzden geldi arkadaşlar. Dolayısıyla hani burada alıcıların e, alım yapmayı düşünenler, yani altında sat değil, ne dedik? Satmak yok. Tam tersi düşüşlerde alım yapma yeri. Tabii ki eline bakıp elime para geçti, yeni başlıyorum, buradan alayım mı? Burada aslında stratejiniz ve vadeniz önemli. Uzun vadede biriktirenler için, orta ve uzun vadede biriktirenler için kademeli kademeli artık yavaş yavaş girmek gerekiyor. Yani kademeli alım yapmak lazım. Ufak ufak bir anda parayı yatırmadan ufak ufak alarak en azından ortalama maliyeti tutturabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi güçlü duran bir altında karşı karşıyayız. Lütfen buna da dikkat edelim, edelim derim. Şimdi bu arada mesela gram altın tarafında da çok istediğimiz şeyleri elde edemiyoruz. Ama gram altıncılar, yani gram altında dolar T L'yi takip edin. Mesela sabah açılışı bugün otuz dört nokta yirmi dokuza kadar, hatta otuz dört nokta otuza gitti. Mesela şu anda dolar T L otuz dört nokta yirmi altıda, demin yirmideydi. Yani burada bakın çok ciddi böyle gün içerisinde oynaklıklar görüyorum. Bir anda otuz dörtlere falan geliyor, geliyor. otuz dört nokta ona geliyor. Bu da aslında altın tarafında e, ons aşağı düşmese bile bir fırsat veriyor. Lütfen buraları hani de özel olarak takip etmenizi tavsiye ederim.
E, Valla şimdilik hızlıca toparlamaya çalıştım. Unuttuğum bir şeyler de olabilir. E, hani siz aşağı yazın. E, bakalım ona. Bu arada bizim yirmi bir Ekim'de Experin'le bir seminerimiz, webinarımız olacak online. iki saat sürecek. Bol bol soru cevap yapacağız ve başarılı portföy nasıl yapılır, e, strateji nasıl geliştirilir, doğru strateji, kişiye özel neler yapılabilir, bunları konuşacağız. Katılmak isteyenler için aşağıya link bırakıyorum. Kayıt olmak isteyenler için. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.